Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Doğu Uygulaması'ndan almış olduğum aracı inceleyeceğiz. Evet. Haydi başlayalım. Çok laf uzatmaya gerek yok. Öncelikle arkadaşlar bana biraz paket yetersiz geldi. Şimdi arkadaşlar hakkını demek istemiyorum. Nasıl geldiğini bilmiyorum ama hani bilmiyorum ama umarım iyi gelmiştir. Çünkü zaten sadece burada bant var. Başka hiçbir yerde bant yok. Şöyle bakın. Evet, sadece bir tane orada var. Kolay bir şekilde açılıyor diyeceğim. Açılmıyor. Her neyse. Hadi aracımıza başlayalım. Arkadaşlar öncelikle Brawl Stars videoma bayağı yedi bin izlenmiş. kırk üç mü kırk dört like mı ne gelmiş. Teşekkür ederim. Bak bu bantı da işte yapıştırayım. Açıyorum. Hadi inşallah aracımız güzel bir şekilde gelmiştir. Evet, hop. Aha, iyi gelmiş lan. Aa, hemen alalım aracımızı. Adam o kadar laf ettik. Haka, e, bunu gönderen kişiler bunu izliyorsan özür dilerim, hakkını yedim. Ama iyi paketlemişsin. Teşekkür ederim. Hadi gelin arkadaşlar şimdi hemen aracımızı inceleyelim. Önde hiçbir şey yok. Yani vagon işte. Yanda T H logosu var. He, bu arada arkadaşlar aracımız T H. Şöyle gördüğünüz logoyu. Aracımızın arkası da böyle detaysız bir şey. Şimdi arkadaşlar ben bunu niye aldım? Normalde arkadaşlar eğer gerçek Hot Wheels koleksiyoncusuysanız bu normalde iki bin yirmi üç yılının en fazla nefret ettiğiniz modellerden birisi olması lazım. Çünkü arkadaşlar resmen bunun bu her yerde var ya abi, çok sinir bozuyor. Hiç sevmediğim modeldi kendisi. Ama arkadaşlar artık iki bin yirmi dört yılında T H yaptıkları için benim için vallahi bir sorun yok. Alırım. Aldım da zaten. Bu arada arkadaşlar yeni bir tane kargom daha var. Ee, onun da incelemesi gelecek. Ama onu söylemeyeceğim şimdilik. Hem arkadaşlar videomuz böyleydi. Bu videoda ne yaptık? Draggin Wagon T H'ını açtık. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar lütfen kanala like atıp abone olun. Görüşmek üzere, hoşçakalın.